Bizi ne diye topladın buraya be muhtar?
Eyvallah, işimiz var gücümüz var. Daha kerize yetişeceğiz.
Kerize mi?
Programa gidiyorlar. Buralarda öyle derler.
Anladım şimdi.
Program dediyse gazino programı değil. Dükkanda çalacağız yavaş yavaş.
Ben de sizinle o yüzden görüşmek istedim.
Baştan desene şunu, iş varsa biz de varız.
Yalnız veresiye olmaz. Ablacığım önce sipalin ucunu görelim.
Ben demedim mi size? Para istiyorlar.
Türkçe bilmiyor mu bu gacı?
Biliyor da.
Düğün mü dükkan mı hele baştan söyle.
İkisi de değil. Bir orkestra projem var. Yerel tonlarla evrensel tonları birbirine karıştıran dinamik bir sanat olayı. Ya müzik otoritelerinin de dikkatini çekecek bir iş. Doğu Batı sentezi. Ne dersiniz? Katılır mısınız?
Nasıl ya? Beleş yani.
Ben artık gideyim.
Aa, nereye ayol? Zaten 40 yılda bir görüyoruz yüzünü. Otur otur. Ne iş yaparsın sen?
Ben taksi...
Taksitle beyaz eşya satıyor. Allah bereketini arttırsın. Şimdi Tarık oğlum.
Ahmet.
Ahmet mi?
Yani Ahmet Tarık, ikinci adı.
Şimdi Tarık Ahmet oğlum. Ben insan sarrafıyım. Asu kızımıza ben evi verirken peşin peşin söyledim. Ben evimde bekar insan istemem dedim. O da nişanlıyım, böyleyken böyle falan deyince ben de tabii... Ah.
Alo, Sibel.
Abi, neredesin sen? Hiç, şey diyecektim de, Özge bizde. Kaç tane Özge tanıyorsun abi? Okuldaki işte. Evet, kara böcek.
Ne? Ne işi var onun orada?
Üzümü niye bağını sorma. Getirdim işte. Kardeşine güvensen. Aa fazla konuşamayacağım. Hadi neredeysen oyalanma da çabuk gel, tamam mı?
Ahmet mi o? Ver bakayım şunu bana. Ahmet, oğlum. Sana bir sipariş verdiydim sabah. Getirecek misin yoksa ben... Neredesin sen bakayım öyle sesin içine kaçmış gibi?
Anne müsait değilim dedim ya ya.
Aa, annen mi o? Ver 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 ben de konuşayım.
Yok.
Ver evladım, ver şunu ben de konuşacağım.
Yok teyze, yok.
Aa, merhaba diyeceğim. İyi günler efendim. Ben Ruçhan.
Kim Ruhçan?
İstanbul Erenköy'den. Oğlunuzun nişanlısının ev sahibiyim.
Nişanlısı mı? Ahmet nişanlandı mı?
Ne?
Ay!
Aa,
Ay bana bir şeyler oluyor. Ay!
Oturun.
Ay dostlar!
Aa, anne!
Ay bu da mı gelecekti başıma? Nişanlanmış bizden habersiz. Ay, ay.
Kim? Abim Ahmet mi?
Başka kim olacaktı asalak kızım? Ay! Ay yaktın beni. Yaktın beni Ahmet.
Anne!
Ay!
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 Özge? Neyin var senin? Canın sıkkın gibi.
Nefret ediyorum bu tavırlardan.
Hangi tavırlardan anlamadım.
Bu kendi kendine karar vermeler, uzak durmalar, türlü saçmalıklar işte.
Hiçbir şey anlamadım.
Bal gibi de anladın ama işine gelmiyor. Yok sınıf farkı, imkansız aşk diye sen de Pınar'ı kaçırmadın mı? Aynı işte. Şimdi git önüne ilk çıkanla nişanlan. Kaçmanın en kolay yolu bu çünkü.
Neyle aynı? Ne kaçması? Ne diyorsun Özge?
Aynı işte. Soru sorma.
Gelsene. Konuşalım seninle 2 dakika. Neymiş derdim merak ettim.
Al anneciğim.
Özge gitti mi?
Gitti.
Gitti mi? Yoksa o da duydum her şeyi.
Sana da pes yani abi. Sabah evden bekar çıkıyorsun, akşam nişanlı olduğun ortaya çıkıyor. Ne yapsın kızcağız?
Ay.
Haberi aldığından beri böyle. Boğazlanıyormuş gibi inliyor zavallıcık.
Ay. Ay.
Bir çuval inciri berbat ettin.
Ay.
Kadınlar ilişkisini açıklamak, mutluluğunu duyurmak ister. Herkese haykırmak ister sevdiğini. Gizli saklı duygular, sırlar. Seven bir kızı bile kaçırır işte. Anlamıyor musun bunu?
Çok iyi anlıyorum.
O zaman harekete geç. Durma böyle, bir şeyler yap Pınar için. Sevdiğini lafla söyleme. Göster.
Göstereceğim. Söz.
Güzel. Ben kaçayım o zaman.
Bir dakika, bir dakika. Sen de anlatacaktın hani. Hiçbir şey söylemedin. Neydi seni öylesine sinirlendiren? Seni üzen karşısında beni bulur. Şimdi sana ne, neyimsin ki benim diyeceksin ama abim sayılırsın demedin mi bana?
Geç oldu. Konuşuruz sonra. Şu an bir aciliyeti yok nasıl olsa. Sen deli misin ya? Niye kaçıyorsun benden? Niye uzaklaştırmaya çalışıyorsun beni? Öcü müyüm ben? Bu kadar da olmaz. Ya sırf kaçmak için insan gidip 2 dakikada nişanlanır mı?
Acaba zaten nişanlıydı da kimsenin haberi mi yoktu? Belki de öyle. Ama dur. Ben yapacağımı biliyorum. Bunlar yanına kalır sanıyorsan aldanıyorsun. El mi yaman, bey mi yaman göreceğiz bakalım taksi driver.
Okulla şirketi bir arada yürütmen zor olacak. Yani çok yorulacaksın.
Ne olursa olsun buna mecburum Pınar.
Sen hakikaten de iyi bir evlatsın. Peki 2 gün içinde hazırlanabilecek misin bu toplantıya?
Sen yanımda olursan her şeyi başarırım sanırım.
Her şeye rağmen yanında olacağım.
Bunu duyduğuma öyle sevindim ki. Çünkü
Çünkü ne?
bu toplantıdan sonra da şirketin işlerini yüklenmeye karar verdim. En azından birçoğunu üstleneceğim. Babamın sağlık durumu tamamen düzelene kadar.
Her koşulda yanında olacağımı unutma. Ne olursa olsun.
Seni eve bırakayım mı?
Hı, iyi olur, çalışmam lazım zaten.
Pardon, hesabı alabilir miyiz?
Hemen efendim.